Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Bugünkü Top Eleven videomuzun konusu, daha önce Instagram hesabında da belirttiğim gibi Top Eleven'da bedavalar. Yeni başlayanlara özel hazırlamakta olduğum bu videoda e, temel Top Eleven tarafından bize bedava verilen şeylerden bahsedeceğim. Ne bedava veriliyor? Öncelikle arkadaşlar herkesin bildiği gibi temel e, görmüş olduğunuz şu yeşil paketler, yani dinlenme paketi, şu yukarıda görmüş olduğunuz alana tıklayarak, ben tıklamıyorum reklam açılmasın diye. E, dinlenme paketi, moral arttırıcı, tedavi puanı şurada görmüş olduğunuz gibi ve nakit akışı, yani biraz para kazanabiliyorsunuz. Nasıl kazanıyorsunuz? Günde yirmi beş tane reklam izleme hakkınız var. Bu yirmi beş tane reklamı dilediğiniz şekilde bunlardan herhangi birine tıklayarak izleyip karşılığında işte vermiş olduğu dinlenme paketi veya moral arttırıcı alabiliyorsunuz. Bununla alakalı olarak dinlenme paketleriyle ilgili özel bir videom var. Yine yeni başlayanlar klasöründe bulabilirsiniz. Birinci anlatacağım bedava bu. Reklam izleyerek almak. İkincisi arkadaşlar, e, hemen şurada şöyle geleyim finans bölümüne. Şimdi bedava arkadaşlar mali kaynaklarımızı düzeltebiliyoruz. Şöyle ki, şimdi buradan günlük token alabiliyoruz. E, nasıl token alıyoruz? Sizin e, seviyeniz yükseldikçe buradaki işte e, gelir bölümlerine tıklayarak bir televizyon hakları anlaşması yapmış oluyorsunuz. E, ilgili açıklamalarında bulunuyor zaten e, ne kadar süreyle geçerli olduğu ve bunu yaptığınız zaman kaç token alabildiğiniz. Seviyeniz yükseldikçe buradaki de pozisyon artıyor. En son işte gördüğünüz gibi günlük hızlı paraya kadar geliyor veya bağlılığa, e, bağlı, bağlılığa olarak ekstra her gün giriyorsanız gördüğünüz gibi bu en karlısı, bunu alabiliyorsunuz. Şurada bakarsak sponsorluk var. Burada da arkadaşlar direkt nakit akışımızı e, düzeltmiş oluyoruz. Burada da yine seviyeniz yükseldikçe diğer ilerleyen bölümler açılmış oluyor. E, iki haftalık kontrat, sezonluk kontrat, haftalık kontrat gibi bölümlerle, tabi burada en karlısı en sondaki günlük kontrat. Her gün girdiğinizde her gün bir miktar para artışınız oluyor. Şu an tekrar bağlanıyor diyor. Şu an Wi-Fi'ye bağlıyım zaten. Evet. Ve arkadaşlar finans bölümünde finansla alakalı bir videomda bunu çok detaylı olarak ifade ediyorum. Ee, oynamış olduğunuz maç gruplarına göre maç biletinden para elde edebiliyorsunuz. Burada avantajlarımız var. Teşvik primi bölümü ise arkadaşlar sizin oyuncularınıza verdiğiniz para. Yani sizden para çıkıyor. Ee, bunu ancak nasıl yaparsınız? Ee, mesela bir maça giriyorsunuz ve ilgili maç çok e, önemli bir maç. Oyuncularınıza ekstra teşvik primi vererek onları biraz olsun morallerini yüksek tutabilirsiniz. Örnek olarak ben Şampiyonlar Ligi ve Kupa'da biraz teşvik primi verdim. Burada da seviyeniz yükseldikçe hem bilet fiyatı, fiyatlarınız değişiyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Hem de e, teşvik primi vereceğiniz miktarları arttırabiliyorsunuz, azaltabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, burada finans bölümünden de geçtim. Şimdi bir diğer avantaj e, kulüp bölümünden veya sahadan girebilir. Direkt sahadan gireceğim. Hemen gösteriyorum. Sahadan girebileceğimiz. Şimdi stadyum, hizmetler, gençler. Şimdi arkadaşlar burada antrenman bölümü e, size ekstra dinlenme paketleri verebiliyor. E, sağlık bölümü tedavi paketleri verebiliyor. Bunlar arkadaşlar seviye arttıkça bunları geliştirerek buradan alacağınız e, ilgili paketleri arttırabiliyorsunuz. Aynı şekilde stadyumun arkasında hizmetler var. Burada da hizmetler bölümünde çeşitli işte hediyelik eşya vesaire satarak e, burada yine mali açıdan finansınızı yükseltebiliyorsunuz. Hemen bununla da alakalı olarak şuradan gösterebilirim. Ev sahibine geldiğimizde ev sahibi bölümünde şu yanda yardımcı var. Yardımcının bize verdiği şeyler. Şimdi burada arkadaşlar finans bölümünde görüyorsunuz. Televizyon hakları kontratı, kontratı imzalandı. Günlük kontrat buradan. Saha bölümü işte demin gösterdiğim yer. Sağlık merkezinden mesela bana işte altı tane dinlenme paketi veriyor. Şu an on birinci seviyeye kadar yükselttiğim için böyle. Bir üst seviyeye çıkarsa daha fazla dinlenme paketini daha kısa sürede alıyorsunuz. Antrenman sahası da aynı şekilde e, üç günde bir altı dinlenme paketi veriyordu. Şimdi ben bunu bir üst seviyeye inşa ediyorum. Bir üst seviyeye çıkartıyorum. İnşallah daha fazla e, dinlenme paketi de gelecek. Hemen buraya gelmişken günlük hediyeler bölümü var arkadaşlar. E, bununla da alakalı bir kısa videom vardı. Şimdi her gün sahip olduğunuz arkadaşlarınız size beceri arttırıcısı, mesela bakın bu kadar arkadaştan bana beceri arttırıcısı geliyor. Ama arkadaşlar bu gelen arttırıcı sadece yani on kişi değil bin kişi de göndermiş olsa beceri arttırıcı bir gün içinde bir tane bedava alabiliyorsunuz. Hediyeyi geri yolla deyip ben de başkalarına geri yollayabiliyorum. Dinlenme paketi aynı şekilde günde bir tane geliyor. Moral arttırıcı günde bir tane geliyor. Yani herkesten geliyor. Şuradaki arkadaşlar gönderelim. Hediye gönder diyelim. Tedavi puanı, tedavi paketi aynı şekilde beş kişi, dört kişi de göndermiş olsa bile günde sadece bir tane alabiliyorsunuz. Ve bunu da siz de başkalarına gönderebiliyorsunuz. Ee, burada aldığınız ve gönderdiğiniz derken arkadaşlar sizin mevcut paketlerinizden hiçbir şey eksilmiyor. Yani siz gönderdiğiniz zaman bir şey eksilmiyor ama siz başkasına gönderdiğinizde sistem ilgili kişiye bir tane ilave etmiş oluyor. Dediğim gibi bir gün içerisinde bir tane, her birinden birer tane alma hakkınız var. Yani ne kadar çok arkadaşınız varsa e, o kadar avantajlı. En azından hani birinden gelmese diğerinden mutlaka göreceksinizdir. Mesela e, biraz önce gördüğünüz gibi işte dinlenme paketinden dört kişi göndermiş, diğerini bir kişi göndermiş gibi e, olabiliyor. Sonuçta fark etmez, bir kişi de olsa beş kişi de olsa aynı şekilde dinlenme paketine sahip oluyorsunuz.
Sonra arkadaşlar burada alabileceğiniz bir bedava Gençlik Akademisi. Gençlik Akademisi'nden arkadaşlar her sezon seviyeniz arttıkça buradaki dört kutuya kadar çıkıyor. Ee, seviyeniz arttıkça her bir kutudan bir kişiyi ilave edilebiliyor. Yine aynı şekilde buradaki Gençlik Akademisi'ni arttıracağımız yer şuradaki saha bölümü. Burayı geliştirdiğimizde hemen gösteriyorum. Buradaki gençler bölümü vesaire. Bunun içerisinde Gençlik Akademisi var gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar Gençlik Akademisi'ni arttırarak dört oyuncuya kadar bir sonraki sezon sahip olabiliyoruz. Yani dört tane bedava oyuncu satın alabiliyoruz. Bunlar on yedi yaşında oluyorlar. Bize geldikleri zaman da on sekizinci yaş itibariyle sözleşme yenileyip sözle, e, takımımızı alabiliyoruz. Mesela işte antrenör ekle deyip şuradan detayını görebilirim. yüzde altmış dört buçukluk bir özelliği var. İşte boyu, kilosu vesaire hepsini görüyorsunuz. Tabii bu dönem içerisinde size çeşitli şeyler de sunabiliyor. Siz de buradan bulmaya odaklan deyip özellikle istediğiniz bir oyuncu varsa bir sonraki sezon için bunu talepte bulunabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, Gençlik Akademisi'ni de böyle bitirdik. Şimdi oyunun arkadaşlar en güzel taraflarından bir tanesi bedava olan, olan şeylerden biri etkinlikler. Şimdi etkinliklerde mesela şu an devam eden bir dostluk şampiyonası var. Dostluk şampiyonasının ödülü neyse onu alabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Mesela Berk Şanlı şu an e, şu ödülü almaya hak kazanmış durumda. Şu an için, ancak lig bittiğinde bu ödülü alabilir. Dolayısıyla bedava gelmiş olacak bunu kazandığı zaman. Arkadaşlar sponsor ödülleri var. Ben sponsor ödüllerini, ödüllerini özellikle takip etmeye çalışıyorum. Şimdi bir normal var, bir de premium var. Premium bildiğiniz gibi para istiyor ve ben paralı bir şey almıyorum. Normalinden devam ediyorum. İşte tutuşan oyuncu, ilgili burada arkadaşlar görevler var. Yapmış olduğunuz görevleri görüyorsunuz. Hangilerini bitirmiş, ben bayağı bitirdim. Bunları bitirdikten sonra bu görevleri yerine getirdikçe mesela maksimum alıştırmayla tüm takıma yirmi beş kez antrenman yaptır. Ben on sekiz kere yaptırmışım. yedi kere daha yaptırdığımda artı doksan puan alacağım. Peki doksan puan aldığım zaman ne olacak? Şu an gördüğünüz gibi top, çal, top sürme özelliği yüzde beş almışım. Top çalma yüzde on almışım. Üst taraflar bende. E, şu formayı aldım. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar sıra geldi Paris Saint-Germain formasını almaya. Resmi Paris Saint-Germain formasını almak için benim şu an yedi yüz seksen puan toplamam lazım. Şu an yedi yüz elli puandayım. Ve şu otuz puan daha aldığımda kısmetse şurada göreceğiniz gibi Paris Saint-Germain formasına da kavuşacağım. Dolayısıyla benim e, kulüp içerisinde mükemmel bir şekilde yeni bir formam daha olacak. Bunu geçtikten sonra da ilgili turnuva biterken işte dinlenme paketi vesaire biraz daha güzel bir şekilde etkinlikler de var. Bakalım yetiştirebilecek miyiz? Şunları biraz daha yaparsam güzel olacak. Dolayısıyla Top Eleven'ın size sunmuş olduğu özel sponsorluk görevlerini mutlaka ihmal etmeyin, almaya çalışın. Bir de arkadaşlar bir bedava daha var. Şurada en golcü oyuncu yarışması. Şimdi eğer ligde en golcü oyuncu sizin takımınızdan çıkarsa yüzde otuz birinci e, bitiricilik özelliği alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi on tane dinlenme paketi artı yüzde otuz bitiricilik özelliği. Şu an ligde e, daha önce üç dört kere şampiyon olan, daha doğrusu gol kralı olan oyuncum. Hemen göstereyim. Mesela şu Sarı Fırtınam. Şu an arkadaşlar bitiriciliği iki yüz kırk yediye çıktı. Yani mükemmel. Şu an ortalaması yüz yedide fakat bitiriciliği iki yüz kırk yedi. Bunun sebebi daha önceki videolarımda da kısa kısa bahsetmiştim. üç kere falan e, gol kralı olarak çıkması. Bu bunun getirmiş olduğu bir artı özellik olmuş oldu. Şimdi ve bunun yanında elbette bedavalar derken e, ilgili kupayı, Şampiyonlar Ligi'ni vesaire birinci sırada bitirdiğinizde aldığınız para ödülleriniz var. Hemen bunu şu bölümden bakarak görebiliyorsunuz. Maç başına ödülleriniz şu kadar milyon milyon ödülleriniz oluyor. Şu an işte finale geliyoruz. Ee, kazandığınız zaman da artı dokuz nokta altmış beş milyon para ödülü alınacak. Şu an elemeler aşamasındayız. Şu an çeyrek finaldeyiz. Mesela bakın çeyrek finaldeyken dört nokta otuz dokuz milyon maç başına para ödülü veriyor. Bu da bizim mali durumumuzu güçlendirmek için büyük bir avantaj sağlıyor. Şu an yüz yirmi bir milyonluk bir avantajımız var. Tabii bunları almıyoruz satın almak için. Evet arkadaşlar, temel olarak anlatacağım özellikler bunlar. Ee, şu an biraz kontrol ediyorum. Tabii aynısı Şampiyonlar Ligi, Kupa, Lig maçları için de geçerli. Hepsini aynı şekilde şuraya girip mesela şurada işte en golcü oyuncu kim bakabilirsiniz. Peşinden şuradaki kurallar kitabına bakıp maç başına ne kadar para kazanabileceğimizi e, öğrenebilirsiniz. Dolayısıyla ligde, kupada, Şampiyonlar Ligi'nde ne kadar çok üst üste maç oynarsanız otomatikman sizin maliyetiniz, mali durumunuz daha iyi oluyor. Finanstan bahsettim, sahadan bahsettim. Arada arkadaşlar e, topluluk notu bölümünde falan gelen e, işte formalar var. Mesela onuncu yıl formasıyla alakalı herkese bedava verdikleri e, formalar oldu. Güzel logolar oldu. Bunları da arkadaşlar takip edebilirsiniz. Bunun için tabii oyuna daha çok girmeniz lazım. Ve şu bölümde topluluk notunda e, bunu bulabilirsiniz. Bazen de şu token'ın yanına küçük bir işaret geliyor size. Mesela aylık kart şu an bu paralı gördüğünüz gibi. Ama bu e, aylık kartın yanında şurada küçük bir işaret oluyor. Ona tıkladığınız zaman bazı ücretsiz hediyeler de verebiliyor. Dediğim gibi gün içerisinde girip bunları tıklayarak, tıklayarak elde edebilirsiniz. Özellikle geçtiğimiz günlerde Top Eleven'ın onuncu yılını özel işte forma, logo vesaire dağıttılar. Güzel de oldu. Hatta görmeyen arkadaşlar varsa hemen kulüp bölümünden gösterebilirim.
Şöyle. Bu arkadaşlar bu logoyu ben kendim yaptım, onu da söyleyeyim. E, logo tasarımına girdiğiniz zaman oradan bakabiliyorsunuz. Mesela şu onuncu yıla özel e, logolardan biriydi zannedersem. Ha, onuncu yıla özel şu logo. Bunu arkadaşlar başka bir turnuva içerisinde kazandığınızda aldığımız bir şeylerdi. Yanlış olmasın, öyle hatırlıyorum. E, bu aynı şekilde güzel bir forma gördüğünüz gibi. İşte buraya biraz sonra hayırlısıyla e, Paris Saint-Germain formasını ekleyecek. Tabii şu an böyle az gördüğünüze bakmayın. Bir kısım arkadaşlara hediye edebiliyorsunuz. Bunlar güzel özellikler. E, formaları, logoları güzel bir şekilde arkadaşlarınıza, sevdiğiniz kişilere hediye edebilir. Onların e, logolarında talip olabilirsiniz. Onlar da size gönderebilir. Kullan, kullan dediği gibi aynı şekilde siz herhangi bir e, logoyu vesaire veya formayı hediye edebilirsiniz. Dediğim gibi bunlar iyi özellikler. En azından arkadaşlarınız arasında e, güzel karşılıklı eğlenceli logo e, ve forma değişimleri yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bunlardan ibaret. Şu an aklıma gelen yeni başlayanlara özel Top Eleven içerisindeki bedavaları bu şekilde söyleyebiliriz. Bunun haricinde söyleyebileceğim şu an için çok ekstra bir şey yok. Dediğim gibi özel sponsoru, ilgili şampiyonları, mesela kralların kralı özel elemeler yarın başlıyor diyor. Mutlaka arkadaşlar bunun içerisinde şu kurallar bölümüne baktığınız zaman ee, bunu kazandığınızda ne gibi hediyelerinin olacağını burada ifade ediyordur. Ben de şöyle bir bakayım. Muhteşem ödüller kazanabilirsiniz. Bakalım. Bu ödül, e, program başlasın hayırlısıyla. Başladığı zaman şu ayrıntılar bölümünde daha fazla bilgi sahibi olabiliriz. Ona göre de e, daha güçlü bir şekilde kendi kulüp mağazamızı, kendi kulübümüzü zenginleştirebiliriz. Hem görsel olarak hem de beceri anlamında. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma üye olmayı unutmayınız diyorum. Sonraki Top Eleven ve diğer videolarda görüşmek üzere. İyi günler.